İbrahim İpek Efendi ne buyurdu? Zikir dört türlüdür buyurdu. Birincisi La ilahe illallah. Efendim veya diğer esmaları cehren zikretmek dedi. Bu dilin zikridir. Bu dilin zikrinin fazlaca faydası yoktur dedi. İkinci zikir, zikri efendim kalbin zikridir. Zikir dilden kalbe indiği zaman efendim o kişinin rüya gözleri açılır. Kendisini ilim zikir meclislerinde görür. Demin bahsettik, zikrini tamamladık da efendim bir istirahate geçtikte yakazeten, menameten kendisini ilim zikir meclislerinde görür. Evliyaullah meclisine girer, onlarla konuşur hale gelir. Efendim bu zikrin dilden kalbe indiğinin işaretidir. Üçüncü zikir nedir? Üçüncü zikir efendim ruhun zikridir. Zikir dilden kalbe indi, kalpten de ruha sirayet ettiği zaman efendim bir şekilde efendim o kişinin, bunun işareti nedir? Efendim o kişinin gözyaşı dökmesidir. Yani bir şekilde bir tencereyi böyle kaynattık. Efendim o tencere kaynadı, fokurdadı. Kapağına su damıtıldı. Böyle kapağı kaldırdığında oradan şıp şıp su damlamaya başlar. Aynen öyle de efendim Allah'a zikrettikçe, çok çok zikrettikçe, cehri ve hafi efendim ve devamlı böyle zikri müdama erdince insanın içinde bir kaynama başlar. Başladı vücutta gizli bir yanış. Zuhur etmez mi dost ile barış? Hakikat alemini sor karış karış, makamı Mahmud'a giderim Allah diyor. Evet. Evet, demek ki o ateşin başlaması için kişinin zikri müdama geçmesi ve Allah'a cehri ve hafi devamlı zikretmesi ve sünnet-i peygamberiye uyması ve şeriatın emirleriyle amil olması gerekmektedir. Dolayısıyla böyle bu hal minval üzere devam edince, ilim zikir meclislerine devam edince zikir dilden kalbe, kalpten ruha sirayet eder ve efendim o kişinin bütün beşer uzuv azaları zikretmeye başlar dedi büyüklerimiz. Dördüncü zikirde müşahede zikridir ki efendim o kişi zikir halindeyken efendim nurun ala nur yehdillahi nuri men yeşâ olur. Kalbine ilahi tecelli olur. O da böyle huzurdayken o nurları seyrederken efendim kalben Allah'a zikreder ve böylece bab-ı müşahedede müşahede zikrini gerçekleştirir ki İbrahim İpek Efendi bu zikir her şeyhin işi değildir dedi. Yani her şeyi şekile soktuğumuz gibi, efendim İslam'ı darlayıp kısıtladığımız gibi zikri de darlayıp kısıtlarsak, şu olmazsa olmaz dersek, efendim böyle yaparsanız bir kere sabah bir kere akşam size efendim hap misali zikir yeter deyip de efendim zikri kesirden insanları kesersek, efendim 3000 5000 çekiyorsun ama bir tane bile yazılıyor mu dersek, O zaman efendim milleti zikirden, Allah'ın zikrinden, Allah'ın muhabbetinden, tarikat usul ve erkanından kesmiş ve efendim dal ve müdil olmuş oluruz. Ve böylece insanların efendim helakına vesile oluruz. Olmamızın sebebi nedir? İşte efendim fasıklığımız, fıskımız, ümmetin fasıkları ahir zamanda ümmetimin fasıkları ümmetimi irşad eder diyor. Efendim yanlışlar doğruları götürür. Bunu mu yapayım, bunu mu yapayım diye milleti mülevves edersin. Ondan sonra efendim ne tarikatı kalır, ne şeriatı kalır. Böyle efendim ortada efendim ümmetin efendim sıkıntıya düşmesine vesile oluruz ve olursunuz yani. O zaman yani eğer ağzı açmadan zikir olmuyor ise efendim bütün efendim Nakşi kardeşlerimizi biz Uşşaki tarikatına <laughs> davet ediyoruz. Biz burada böyle efendim ağzımızı açtık mı ter başımızdan duman çıkıyor böyle. O cezbe ve muhabbetle Allah diyerek efendim bir şekilde işimizi görüyoruz yani. O ayrı bir mesele. Ama bizim cehri zikrimiz de var, hafi zikrimiz de var, evratlarımızı hafi çektiğimiz var, cehri çektiğimiz var. Yani bunu yani çekiyorsunuz ama kabul ettiriyor musunuz demek o kimsenin haddi değildir. Ve inşallah Rabbim yapmış olduğumuz zikirleri kabul edecektir. Ve ahiri davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.